Aksaray'da doğdum. İlk, ilk e, tahsilimi Gazipaşa İlkokulu'nda yaptım. Babam beni dünyada her türlü şey meydana gelir diye tahsil yaptırmadı. Bir terzinin yanına verdi. Terzilik hayatına başladım. Nihayet askere gittim. Askerlikten döndükten sonra terzi dükkanında çalıştım. Yaptım. Yani mağaza açtım. Uzun yıllar o şekilde çalıştım. Ulu Cami'nin yan tarafı şeydi. Buğday pazarıydı. Buğday pazarıydı. Yukarı taraf zaten boş bir alanıydı. O belediyeden, belediyenin ön tarafına olan taraf şeydi. E, aleni bir yeriydi. O belediye binası da çok sonradan yapıldı zaten. Belediye ufacık karşı tarafta ufacık yerde bir yeri vardı belediyenin. Orası pazar yeriydi. Develer gelirdi. Develer, Katar'dan develer gelirdi. Babam da senede bir defa bize bir deve yükü şey alırdı. Tuz alırdı eve. Tuzu ev, kendimiz evde çekerdik. De, değirmende. Değirmenimiz var. Daha durur evde. Ondan sonra bulgurumuzu, şeyimizi orada kendimiz yapardık zaten. Aksaray'ın şeyi öyleydi. Hiçbir şey yoktu. İki tane caddesi vardı. O iki, o iki caddeyi de Namık Gedik diye bir e, burada cesaretli bir kaymakam vardı. O açtırmış zaten iki tane caddeyi. Bir adeta bir köy şeyindeydi. Yani şeyde <laughs> affedin, şehirde tuvalet yoktu yani neredeyse çarşıda. Su suyu mahkumlar işte şeyi cezaevi olarak kullandılar. O medreseyi cezaevi olarak kullanırlardı. Mahkumlar şeyden çıkacak, ikindinin üzeri askerlerin nezaretinde çıkacak, şeyden su doldurup, tenekelerle su doldurup şeye getirecekler. Azmi Milli bizim e, Aksaray milletvekili, ilk milletvekilleri Vehbi Çorakçı vardı. Aksaray'ın milletvekiliydi. Ve e, Türkiye'ye gaz yağını o getirir, getirirdi. Azmi şeyin Vehbi Bey'in serveti bugün herhalde Vehbi Koç'un, Sabancı'nın servetinden daha büyük bir serveti vardı. Vehbi Bey o, o şekilde e, millet iradesini beraber topladı. Azmi Milli, milletin azmi olarak bir şirket kurdu. Şirket kurdu ve Almanya'dan hiç daha hiç etrafta bir Konya'da vardı. Niğde'de, Nevşehir'de, Kırşehir'de hiç elektrik yokken Dürbün getirtirdi şeye, işte Boğaz'da dürbünler koydurdu. O dürbünlerden hem Aksaray'ın elektriğini verdi, Aksaray elektriğe kavuştu. Hem de o fabrikayı yaptırdı, o Azmi Milli'yi yaptırdı. Vehbi Bey bu İzmir suikastı var ya, Atatürk'e İzmir suikastına bunun da adını karıştırdılar. Bunun adını karıştırınca derhal batırın bunu demiş. Kara Vehbi sen de mi vardın bu işin içinde demiş. Biz tahmin ediyoruz ki iftira ettiler. Hem Aksaray'ı kaza yaptı hem de Vehbi Bey'i batırdı. bin dokuz yüz kırk yılında Kur'an'a başladım. Ondan sonra ilkokuldaki talebeler, şimdi bir iki tane öğretmen vardı. Burada bunlar devamlı surette kim Kur'an okuyor, kim toplantı yapıyor, bunun ihbarını yaparlardı hükümete. Babam da birkaç defa şeye gitti. Bu hususta e, emniyete gitti. Sen oğluna, evladına, çocuklarına Kur'an öğretiyor musun dedi. Evet, ben öğreteceğim. Her türlü şeye şeyim o günkü tabii ki idare idare onları örtbas etti. Ya değilse bu bir suçudu. Ulu Cami'de sabah namazından sonra hocalardan aldığımız şeyler vardı. Saklı olarak Ulu Cami'nin kapıları kapanır, arkasından kilitlenir. İçeride öyle Kur'an okurduk. Mesela elliden sonra ellide Demokrat Parti iktidara geçtikten sonra e, Ulu Cami'nin üç tane şerefesinde üçer tane hafız olmak üzere Arapça ezan okudular. Herhalde bir e, otuz kırk tane de kurban kestiler aşağıda. Herkes gözyaşıyla bunu, bu, o, o hali seyretti.